Rüyanın Dili kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda buğday rüyasını detaylarıyla inceleyeceğiz. Rüyada buğday görmek. Rüyada buğday görmek, belaların define, sıkıntıların geçerek rüya sahibini mutlu ve huzurlu günlerin beklediğini işaret eder. Buğday veya buğdayın ununu gören kişinin rızkı bollaşır, evinde bolluk ve mutluluk olur. Rüyada yeşil buğday görmek. Rüyada yeşil buğday görmek, rüya sahibinin insanların kendisine saygı duymasını sağlayacak yüksek mevkilere yükseleceğine işaret olarak yorumlanır. Rüyada yola dökülmüş buğday görmek. Rüyada yola dökülmüş buğday gören kimse için içinde bulunduğumuz yılın bolluk ve bereketli olacağına işaret olarak yorumlanır. Buğdaylar bir çuval veya aynı amaçlı başka bir malzemenin içinde görülürse bu iyi değildir. Rüyada buğday yediğini görmek. Rüyada buğday yemek kişinin büyük bir mirasa konacağına işaret olarak yorumlanır. Eğer buğdaylar sert ise bu kişinin yoğun çalışmaları sonrası elde edeceği yüksek kazanca yorumlanır. Rüyada yenilen buğdaylar çürümüş ise maddi olarak darbe alacağını işaret eder. Rüyada buğday tarlası görmek. Rüyada buğday tarlası gören kişinin pek bilmediği bir işe çok vakit harcadığına işarettir. Rüya tabir ve yorumcularının bazıları bu rüyayı çocuk olarak da yorumlamışlardır. Rüyada görülen buğday tarlası yanıyorsa bu o senenin maddi olarak kötü bir sene olacağına ve aile içi sorunlara işaret eder. Eğer kişi buğday tarlasındaki ekinleri tahrip ettiğini veya ezdiğini gördüyse bu kişinin kendi elinden gelmeyen bir işe kalkıştığını ve bu yüzden zarar göreceğinin işareti olarak yorumlanır. Rüyada yeşil renkli buğday görmek. Rüyada yeşil renkli buğday gören kişinin inançlı ve iyi bir kimse olduğunu işaret eder. Rüya sahibinin yaptığı iyiliklerin en yakın zamanda karşılığını alacağına işareti olarak yorumlanır. Diğer rüya yorumcularına göre kişinin kafasında olan bir konu hakkında ilim sahibi birisine danışacağını işaret eder.
Rüyada buğday ektiğini görmek. Rüyada tarlaya buğday ektiğini gören kişinin Allah rızası için büyük iyiliklerde bulunacağına işaret eder. Rüya sahibinin yeni çalışmalar yapacağına, iş yaşamında başarıyı elde edeceğine işaret eder. Tarlaya ekilen ekinler yeşerirse bu o işin başarılı olacağına, eğer yeşermezse girişilen işin başarısızlık ile sonuçlanacağına işaret olarak yorumlanır. Rüyada buğday topladığını görmek. Rüyada buğday toplayan kişinin yeni insanlarla tanışacağına ve bu kişilerle oluşturacağı arkadaşlık bağının kuvvetli olması ve sıkıntı yaşamamak için dikkatli olunmasına işaret eder. Toplanmış olan buğdaylar yeşil renkli ise erken, zamansız başlanan işin başarısızlığa neden olabileceğine, eğer toplanmış olan buğday sarı renkli ise bu o işin başarılı olacağına ve yüksek kazançlar elde edeceğine işaret olarak yorumlanır. Rüyada buğday yıkadığını görmek. Rüyada buğday yıkadığını gören kişinin giriştiği tüm işlerde başarıyı elde edeceğine işaret eden rüya, aynı zamanda yüksek mevkilere işaret olarak da yorumlanır. Buğday yıkamak rüyası aynı zamanda kişinin istediği mutlu ve huzurlu hayat için çalıştığı ve inançlı olduğu yolda devam etmesi gerektiğine işaret olarak yorumlanır. Rüyada buğday satın almak. Rüyada buğday satın almak, rüya sahibinin çalışmalarıyla beraber yüksek kazançlara ve bu kazançlar sayesinde bir servet inşa edeceğine, huzurlu, mutlu bir yaşam şeklinde yorumlanır. Rüyada yeşil buğday başakları görmek. Rüyada yeşil buğday başakları gören kimsenin yaşamında yaptığı çalışmaların istediği şekilde sonuçlanacağına, ucuzluğa ve bollukla geçen zamana işaret eder. Rüya tabir ve yorumcusu Cafer-i Sadık bu rüyayı üç cihete işaret olarak yorumlamıştır. Bunlardan birincisi memurluktan istifa etmek. Bir diğeri memur kişinin kötülüğüne, diğeri ise gurbete işaret olarak yorumlamıştır. Rüyada yatağın üzerinde buğday gören kimsenin eşinin hamile olduğuna işaret olarak yorumlanır. Rüyada kuru halde veya pişmiş şekilde görülen buğday ise kişinin bir olayla karşılaşacağına ve bu olayın kişinin hoşuna gitmeyeceğine işaret eder.
Rüyada buğdayın mevsimi olmamasına rağmen buğday mahsulü aldığını gören kişinin bulunduğu mevki ve makamını kaybedeceğine, çevresindeki kişilerin kendisi hakkında yaptığı gıybeti duyacağına işaret olarak yorumlanır.